Ordan Burdan kanalına hoş geldiniz. Şok marketlerde dört Mart'a kadar geçerli bu hafta başlamış olup indirimlerde çok fazla kategoride ürün var. Sizlere bunları ayrı ayrı videolar halinde hazırladım. Mesela bu videoda arkadaşlar e, iftarlık, sahurluk, gıda, kahvaltılık ürünlerine bakacağız. Nar ekşisi iki yüz elli mililitre bizim vatan marka yetmiş T L. Mis tam yağlı süzme beyaz peynir beş yüz gram yetmiş lira. Küsuratları yuvarlıyorum. Mis tam yağlı kaşar peyniri yarım kilogram yüz otuz beş lira. Ülker Sürmix ekmek üstü çikolatalı sürme otuz beş elli. Bizim paket margarin altılı yüz otuz beş lira. Mis tam yağlı taze beyaz peynir yedi yüz elli gram yüz yirmi T L. Mis tam yağlı tost peyniri beş yüz gram yüz on beş lira. Mis yoğurt tam yağlı homojenize bir buçuk kilogram elli sekiz T L. Duranlar rulo süt kaymağı yüz elli gram altmış T L. Mis tereyağı iki yüz elli gram seksen iki elli. Anadolu Mutfağı pilavlık yerli pirinç iki buçuk kilogram yüz lira. Anadolu Mutfağı kuru fasulye bir kilogram elli üç T L. Tunus hurma üç yüz gram otuz beş T L. Videoyu beğenip abone olmayı, yorum yazmayı unutmayalım. Yeni gelenler hoş geldiniz. Mühür kızarmış tel kadayıf dört yüz gram elli iki elli. Tek yıldız güllaç üç yüz gram altmış iki elli. Lipton Doğu Karadeniz çay bir kilogram yüz yetmiş beş lira. Tatlım Kemalpaşa tatlısı yirmi beş T L. Tatlım ultra lezzetlim şekerpare yirmi beş lira. Doktor Oetker bitter çikolatalı puding yirmi dört elli. Süper Fresh milföy hamuru bir kilogram doksan T L. Altın yaprak gül suyu dört yüz mililitre yirmi üç T L. Namet dana kangal sucuk bir alana bir bedava iki yüz gramlık yüz doksan lira. Mis yoğurt tam yağlı homojenize üç kilogramlık yüz on iki lira. Kahvaltılık soslar bizim vatandan acı ya da normal üç yüz gram otuz lira. Ünal olgunlaştırılmış tam yağlı inek peyniri altı yüz gram yüz doksan T L. Teremyağı kase beş yüz gram altmış üç elli. Lezita piliç kokteyl sosis kırk yedi elli. Pili, balık dünyası palamut dilim yüz lira. Süper Fresh pelmeni mantı kıymalı dört yüz gram yüz otuz lira. Anadolu Mutfağı pilavlık bulgur iki buçuk kilogram elli T L. Anadolu Mutfağı nohut bir kilogram kırk beş lira. Anadolu Mutfağı kırmızı mercimek bir kilogram otuz sekiz elli. Piyale makarna sosu yetmiş T L. yirmi beş lira üzeri kasa arkası indirimlerde yine bir şeyler var. yüz seksen gramlık üçlü Pınar'ın labnesi yüz beş liraya geliyor. Calve'nin ketçabı altı yüz on gramı otuz dokuz liraya alabileceksiniz. Yine Jacobs Monarch Gold yüz gramı da doksan beş T L kasa arkasında. Bu indirimler şu an hali hazırda var arkadaşlar. Şok marketlerde başladı. Bayağı da oldu. dört Mart iki bin yirmi beşte son gün. Piyale makarna çeşitleri on bir elli. Piyale unu iki kilogram otuz altı elli. Amigo Medjool hurma üç yüz gram seksen beş lira. Mazafati hurma dört yüz gram elli T L.
Sukkari hurma beş yüz gram seksen beş lira. Rabbi hurma üç yüz gram otuz beş T L. Haşlanmış barbunya kuru fasulye yirmi altı T L. Tadal revani üç yüz gram altmış T L. Tam böyle Ramazan iftar lezzetleri. Lipton Yellow Label demlik poşet çay yüzlü yüz otuz lira. Domates salçası dört yüz gram on altı T L. Mühür porsiyon kadayıf kırk beş T L. Knorr tavuk çeşnisi otuz lira. Knorr çorba çeşitleri yirmi beş T L. Piyale kakaolu puding üçlü paketi elli iki elli. Süper Fresh Pizza King dörtlü yüz altmış dört lira. Tat acılı ketçap otuz beş T L. Boltane ekstra geleneksel vişne çilek reçeli üç yüz seksen gram kırk lira. Mis tulum peyniri üç yüz gram doksan T L. Payna klasik fıstıklı baklava seksen lira. Banvit Aytaç piliç kokteyl sosis elli iki elli. Erba sarım salamura yaprak iki kilogram iki yüz doksan lira. Amoy tuzu azaltılmış soya sosu elli T L. Mis kaymaklı yoğurt bir kilogram elli iki elli. Taşkale tahin helvası sade ya da kakaolu yarım kilogram kırk sekiz lira. Pakmaya Magnolia puding yirmi üç T L. Doktor Oetker kakaolu puding otuz elli. Payna havuç dilimli fıstıklı baklava doksan T L. Süperfresh gurme mantı seksen T L. E, Everwell Force çiğneme tableti sekizli kırk yedi T L. Everwell karamürver vitamin C çinko on beşli yüz lira. Everwell efervesan üçlü etki tablet, bu da on beşli yüz lira arkadaşlar. Son ürünü. Çok teşekkürler desteklerinize. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.